Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Motolux Rossi RS 108R modelinin 2800 km sonraki kendi tecrübe ve fikirlerimi, kullanıcı görüşlerimi aktarmak istiyorum. Şöyle motoru gösterelim. Uzunlar, kısalar, sinyaller komple led arkadaşlar bunda. Önceki videomda da var zaten. Şöyle açalım, göstermiş oluruz ya. Şöyle çok güzel bir görüntüsü var. Gündüz ledleri var. Uzunlar, kısalar. Şunları şu şekilde yaptık mı? Gündüz ledleriyle kısaları biz paralel bağlantı yaptık. Çok daha güzel bir görünüme kavuştu. Motorun motor kırbaç çıkışlı bu arada arkadaşlar. Şöyle motoru gösterelim arkadaşlar. Üzerinde gelen lastikler iri Çin malı naylon lastiklerdi. En ufak bir yağmurda hemen kayma ihtimalimiz vardı. Bunları Pirelli Diablo lastiklerle Rossi ile değiştirdik. Çok çok memnunum. Ön fren kaliperleri çift pistonlu. Durma mesafesi çok iyi. Arkalar kampana. Zaten 50 cc'lik bir motorda arkaların o disk olmasını bekleyemezsiniz. Bu sınıfta hani disk olanı da pek ben bilmiyorum. Şöyle gösterelim. Arka stop da led arkadaşlar. Arkaya çanta taktık biz. 29 litrelik Sharp marka. Şöyle lastiklere ben şerit çektim. Şöyle göstereyim. 2800 kilometre kullanıcı deneyimlerime gelecek olursak arkadaşlar motorun hızlanması hakkında öncelikle bilgi vermek istiyorum. Yani motor kırbaç çıkışlı 2019 modeli benim motorum. Şu ibre 80'e geldiği zaman GPS'te 63-64 kilometre hıza ulaşmış oluyorsunuz. Ben hem ibredeki hızı hem de GPS'teki hızı size aktarmak istiyorum. Ben ibrenin şu dibine kadar getiriyorum. GPS'te de düz yolda 80 kilometre, yokuş aşağı da 101 kilometre hızı gördüm. Motoru daha fazla sıkıştırmak istemediğimden dolayı o hızda bıraktım. Daha gider miydi? Tabi rüzgarı arkamıza almış olsaydık biraz daha giderdi diye düşünüyorum. Ama 50 cc'lik bir motorda çok da fazla bir şey beklememek gerekiyor. Benim PCX'im vardı. 110-115 kilometre yapıyordu. Enjeksiyonlu su soğutmalı 150 cc'lik bir motor. Bu 50 cc'ye göre çok çok iyi. Aynalar spor ayna. Çok güzel. Çok memnunum aynalardan. Yani şundan bir memnun olmadığım şey, şurası elektrik kabloları motoru yıkadığımız zaman su temas edince Korna falan bazen çalışmıyor. Şurası kapalı olabilirdi. Bir ikincisi şurada karbüratör, manifold, her şey burada dışarıda. Şurası kapalı olabilirdi. Arkadaşlar bu çift amortisörlü. Yani çoğu 50 cc'de tek amortisörlü. İki kişi arkaya bindiği zaman çok dengesizlik yaşanıyor. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Şöyle motoru göstereyim. Ben motorumdan çok memnunum. Honda Forza vardı bende. Yamaha Neos vardı. Yamaha Neos'u sattım. Bunu aldım. Onu satmamın nedeni hızından dolayı. O da çok kaliteli bir motordu ama gitmiyordu arkadaşlar. Uzun yol dediğim 5 kilometrelik yola çıktığın zaman en ufak bir trafikte insanlar ezecek gibi oluyordu. Ama bunda öyle bir kaygınız yok. Yani gaz kolunu çektiğiniz andan itibaren motor gitmeye başlıyor. Normal 100 cc'lik bir motor gibi. Zaten resmiyette 50 cc bu motor. Honda Forza'm vardı. Bunu aldıktan sonra Honda Forza'yı kullanmamaya başladım. Bana çok hantal gelmeye başladı. Zaten uzun yola motorla çıktığım da yok. Uzun yola arabayla çıktığımdan dolayı Honda Forza'mı da sattım. Yamaha Neos'u da sattım. Şu an sadece motolux RS 108R var. Şöyle göstereyim. Motor 50 cc içinde en iyi olmasa da en iyilerinden ilk birkaç sıraya girecek modellerden bir tanesi. Trafikte falan çok ilgi çekici. Renginden dolayı, ışıklarından dolayı. Bir Çin malından ziyade insanlar gelip markasını soruyor. Şu motolux yazısı olmasa büyük ihtimal çoğu insan Honda ve Yamaha yeni modeli diye şey yapacak, düşünecek. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar grenaj kalitesi çok iyi. Nereden çıkaracağımı merak ediyorsanız, nereden çıkardığımı, ben bunun grenajını ön kafasını söktüm. Şu ön tarafı söktüm. ABS plastik arkadaşlar bu. ABS yani esnek malzeme. Şöyle basınca darbeye dayanıklı ABS plastik. Normal diğer Çin malları gibi sade geri dönüşümden yapılmış plastik değil. ABS plastik bu arkadaşlar. Bilen bilir zaten. Grenaj kalitesi falan çok iyi. Yani ben bunu Yamaha Neos'la karşılaştırdığımdan dolayı bu kanıya vardım.
Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir, ilk motoru bu, tabii ki övecek değil de arkadaşlar, bu benim ilk motorum değil. Zaten sayfama bakacak olursanız PCX'im de oldu benim, Peugeot Kisp'im de oldu, Yamaha Neos'um de oldu, Honda Forza'm da oldu. Bu motorlarla, yani daha doğrusu 50 cc sınıfıyla karşılaştırıyorum Rossi RS 108R'ı. Alacak olan arkadaşlar, daha doğrusu almak isteyen arkadaşlara benim diye tavsiyem, almak isteyen alsın arkadaşlar. Ama bunun karbüratör hava ayarını çok iyi yapmaları lazım. Ben bu motoru Motoyol kanalı var, Murat abimden aldım. Murat abim sağ olsun, bunun tüm ayarlarını, ince ayarlarını, her şeyini yaptı. Daha doğrusu hazır lokmaya kondum. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum ona. Motordan çok memnunum. Yağını falan 1500 kilometrede falan değiştiriyorum. Geçenlerde şanzıman yağını değiştirdim. Arkadaşlar şanzıman yağını değiştirin. Siz motorunuza bakarsınız. Motorunuz da size bakar. Şu an kafamdaki tek soru bu motorun ömrü. Şu an bir yıllık motor. Hala dipdiri duruyor. Acaba kaç yıl ömrü olacak? Ben motoruma güzel bakıyorum. Bakalım o bize nasıl bakacak. Ama gayet diri. Grenajlarda, motorunda herhangi bir sıkıntı yok. Yağ eksiltme yok. Yağ yakma yok. Motor ilk başta çalışıyor. Gaz vermeden çalışıyor arkadaşlar. İlk günlerde gaz vererek çalıştırıyordum. Şimdi ona da gerek kalmadı. Motor yavaş yavaş alıştığından dolayı, silindir piston alıştığından dolayı tek marşa çalışıyor motor. Şöyle göstereyim. Bunun dezavantajı şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun koltuk altı bagajı baya küçük. Yani küçük dediğim yarım kask falan yine zar zor sığıyor ama kapalı kask falan sığmaz. O aklınızda olsun. O yüzden biz zaten çanta aldık buna. Bir de bunun deposu küçük arkadaşlar, 4,5 litre. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu Rossi kendi motorum için kullanıyorum. 108 R'da 100 kilometre gittiğiniz zaman, şu göstergede 100 kilometre gittiğiniz zaman gerçekte GPS'te minimum 110 kilometre gitmiş oluyorsunuz. Yani sizin motor eğer 100 kilometrede şurada 2,5 litre yakıyorsa Normalde sizin motor %10 daha az yakmış oluyor. 2,5 değil de 2,25 yakmış oluyor. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Normalde diğer Çin mallarında 2,5 litre 100 kilometre gittiğinizi düşünüyorken 100 kilometre değil de 85-90 kilometre gidiyorsunuz. O da 2,5 değil de 2,75 litre yakmış oluyorsunuz. Ama bu 108R'da tam tersi. GPS normal şeye göre daha fazla. Normal ek kadrana göre daha fazla. GPS'te 110 kilometre gittiğinizi görürken kadranda 100 kilometre görüyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Bu bizim için bence dezavantaj değil, bir avantaj. 150 kilometrede falan depo bitmeye başlıyor artık. Zaten küçük bir deposu var. Şehir içi kullandığımızdan dolayı ben pek de bir dezavantajını görmedim arkadaşlar. Ama lastikleri değiştirin arkadaşlar. Ne olursa olsun lastikleri değiştirin. Naylon lastik almayın. Kauçuk olsun. Anlas olur. Michelin olur. Ya da Pirelli olur, Diablo. Bütçenize göre. Ama lastikleri değiştirin. Yağını değiştirin. Benzinini koyun. Arkanıza bakmadan devam edin. Şöyle motoru göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınız elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. İyi günler.